Uni- Unicorn var. Aa, birinde unicorn var, birinde araba var. Acaba içerisinde ne çıkacak? Arden çağır, arkadaşını çağır, ver hadi.
Anne.
Arden, sana yumurta aldık.
Anne, sana bir iki tane yumurta aldık şimdi yapacağım.
Evet, pembe benim de. Pembe Almiş'in, mavi Arden'in. Hadi Arden gel Arden. Açalım, hadi açalım onları, neler varmış içinde. Hadi açalım. Otur sen de, otur sen de. Hadi bakalım.
Sen de yanına otur.
Hadi bakalım açalım hadi. Önce bunu açalım.
Sen aç. Aç, aç Amine. Amine aç.
Aa, Almina aç. Bu Almiş'in pembe.
Açıyoruz. Aa, bu ne?
Bu ne? Bu ne? Neler çıktı bunun içinde?
Bak.
Oyun, oyun hamurları, hayvanlar.
Bak.
Bak kalıpları var.
Çok güzel.
Bir de A, E harfi var.
Bu da Adem'in.
A, K harfi var.
Benim kimin de.
Evet. Şimdi Arden'inkini açsın babası. Onda ne var? Hadi bakalım.
Adem'in de bir sürü hamur var.
Aa, bak koskocaman yumurtaymış bunlar ya.
Aa baba. Kocaman.
Koskocaman ya. Çok büyükmüş bu yumurtalar ya.
Açıyoruz.
Sürpriz.
Aa.
Bu da çıktı.
Aa.
Bak.
Aa.
Bunda da hamurlar var.
Bunda da hamurlar varmış.
Aç. Aç bunu.
Aa. Çok güzel değil mi Arden?
Aç. Gel.
Bu ne babacığım?
Hamurlarla.
Aç bunu.
Tamam, şimdi birazdan açacağım. Bu ne babacığım?
Aa.
Aç.
Araba.